Kış mevsiminin enerji deposu şavandar piyasaya geldi. Piyasaya gelen ilk şavandar 2 liradan satışa sunuldu. Turşusunun tadına doyum olmayan bu sebzeyle ilgili olarak bakın satıcısı ne diyor?
Hazmi şeydir. Beyin için iyidir. Karaciğerin dostudur. Bu Siirt ürünleridir. Burada üretiliyor. Anladın mı? Botan çayından.
Peki ne kadardan satılıyor?
Bu her 2 lira kilosu.
2 lira.
Evet.
Genellikle kimler alıyor hani bunu?
Vallahi herkes de alıyor. Herkes, yaşlı, genç. Yani faydası çok. Anladın? Tamam. Yani herkes de bunu alıyor.
Bir zamanlar oldukça fazla tüketilen bu sebze maalesef son yıllarda eskisi kadar rağbet görmüyor.
10 gündür falan çıkmış.
Evet.
Bunu yerliler genelde alır. Bildiği için alıyor yani yemekleri yapılıyor, kaynatılıyor. Öyle yani 1,5 lira satılıyor.
Ne kadardan satılıyor peki?
Odur.